Hoş geldiniz. Ee, şimdi size Ahmet Turan'ı bağlıyorum. Ee, ben Ahmet Turan'ım. İşte dün yetenek sesinizde Cino vardı. İşte Cino, Cino'yu bağlıyorum.
Acun abi merhaba.
Merhaba.
İşte size bugün bir şarkı söyleyeceğim.
Hadi söyle bakayım.
Matematik yazılısı yazılı kazıklısı öğretmenin dayakçısı dayakçı nazlısı. Öğretmenim tahtaya bir soru yazdı. Elinde kocaman bir sopa vardı. Hadi bakalım kim çözecek çocuklar, çocuklar, çocuklar. Yusuf Yusuf oldu. Kimse parmak kaldırmıyor, hoca deli oluyor. Hoca bana baktı, ben saklanıyorum. Aha aha aha, aha kim var orada? Hoca beni görmüyor, bana ateş bastı. Kalk dedi tahtaya, ben çözemem dedim. Kalk lan tahtaya, adamı hasta etme. Hayatımda ilk defa tahtaya kalktım. Başımdan orada arkadaşlar kaka. Yeah!
Bu kadar mı? Yok, şimdi ben bunu şeyde bulmuştum Acun abi, böyle derste öyle diye salıverdim. Ondan sonra öğretmen ne oldu dedi, bir çarptı böyle bitti.